Dernekler para kazanma dışında farklı amaçlar düşüncesiyle kurulan yasal örgütlerdir. Geçirmiş olduğumuz 2 yıllık pandemi sürecinde bu derneklerin önemi ve rolü çok daha fazla artmıştır. İşte Kıbrıs Türk Sosyal Dayanışma ve Kültür Derneği de bunlardan bir tanesi.
Temel amacımız geleceğimizi teslim edeceğimiz gençlerimizdir. Yani
Gazimağusa'da faaliyet gösteren Kıbrıs Türk Sosyal Dayanışma ve Kültür Derneği Sodak-Der Başkanı Kadir Uçar çalışmalarını BRT'ye anlattı.
gençlerimiz yetişirse, iyi bir ortamda yetişirse, donanımlı olurlarsa biz bu gençlerimize uyuşturucu, dünyanın her tarafında olan uyuşturucu ve ona benzer kötü alışkanlıklardan kurtulmaları için hem sportif aktivitelere, gençliğin o enerjik zamanında hem de kültürel aktivitelere katılmaları bizim için iyi olacağını düşünüyoruz. Yani onların da geleceği için iyi olur. Çünkü bu kötü alışkanlıklardan kurtulurlar. Bundan sonraki aşamada da biz inşallah öyle bir şeyler, etkinlik olursa gene gençlerimizi gitmesi taraftarıyız. Türkiye'nin bir de farklı bölgelerine gidiliyor. Ya şimdi bu da Gençlik Dairesi'nin başlattığı bir şeydi. Gençlik Dairesi Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortaklaşa yaptığı Trabzon'udur, bak Karadeniz'i görüyorlar. Mesela Antalya'ya gidiyorlardı. İzmir vardı. Farklı farklı bölgelerde görüp tanıma, farklı kültürleri tanıma. Derneklerin bir bina sorunu her zaman olmuştur. Yani devlet buna yardımcı olur mu? Yani herkes bir arayış içine girdi. Biz de girdik ama biz de sonuç alamadık. Çünkü derneklerin sürekli bir geliri yok. Devlet tarafından bir desteği yoktur. Oysa sivil toplum örgütlerinin toplum yaşamına her şekilde etkisi vardır. Yardım ama mesela kimisi yiyecek yardım yapar, kimisi kıyafet yapar, kimisi çocuklara dersinde yardımcı olur. Farklı farklı amaçlar olan derneklerimiz var. Biz diyoruz ki her konuda yani elimizden geldiği kadar bizim amaçlarımız topluma faydalı olmak ama belli açılarda gücümüzün yettiği kadar bizim zaten dernek kirası veyahut da başka şeyler derken elektrik su parası şu bu gider. Böyle bunlar giderdir. Herkes de gider. Biz böyle bir çözüm bulduk. Şimdi buraya derneğimizi yerleştirdik. Kiradan kurtulmuş olduk. Güzel oldu diye düşünüyorum. Buradan yapmak istediğimiz etkinlikleri burada zaten kararımızı alıyoruz. Bir merkezimiz oluştu. Yani o eski derneğimizi tekrar canlı hale getirdik. İleriki günlerde de inşallah yapacağız, etkinlikler yapacağız. Daha çok görüşeceğiz diye düşünüyorum.